Selam. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada geçen gün saçım şuradaydı. Ben böyle kısa oldu, ne alaka? Yani kulak için kesildi. Bence yarın daha güzel değil mi? Yarın dedim. Dün neydi ya? O zaman ben bu günlerden neydi? Salıdayım. Salı günü Konya'ya gittik. Çarşamba günü ameliyat olmadım. Perşembe günü oldum ameliyat. Perşembe günü ameliyat oldum. Bugün cuma, dün cuma, bugün cumartesi herhalde. Bugün evdeyim. Dün de evdeydim. Bugün eve kuzenim gelecek beni ziyaret etmeye. Çünkü kulağım ameliyattı ya. Bugün şimdi ziyaret etmek için sadece videolar bana like atmayı yeter. Ya kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha şimdi abone olmuyorsunuz ya. Hep 60, artık 61 olsun. Veya 100 falan. 100 olsun mesela, 61 neyse. Ne? Görüyorum ki tüm videoları izleyip like atıyorsunuz. Ama like atıyorsunuz da niye abone olmuyorsunuz ya? Ben size yakında abone olacağım, sizi merak etmeyin. Ben kafamda bandana var. Bir kulak için pansuman yapıyorum. Sonra bir tanesinde çok mutlu, çok mutlu bir haberim var. Ameliyattan sadece bir et kesmişler. Yani şurada YouTube var. <laughs> YouTube'un kenarında kap var ya. Kapı oradan kesmişler. Oradan et almışlar. Şuradan kıkırdak aldı. Yani bunların hepsi benden kıkırdak et alıyorlar. Çünkü bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çünkü kulağa koyuyorlar. Kulak biraz geniş değil de büyük değil de şunlar aynı hizaya geldi. Bu normal, bu normalde şey çok komik bir şey. Çok komik bir şey söyleyeceğim. Bu kulak normalde tepe kulağıydı. Şimdi böyle hale geldi. Ve ameliyat, bu dördüncü ameliyatım oldu. Birinci de biraz zor, ikinci de zor. Üçüncü de biraz daha zorlaştı. Dördüncü kolay. Dördüncü de daha çok kolay oldu.
Sonra dördüncü ameliyatım bitti. Beşinci ameliyata geçmem inşallah. Aha, kulağım acıdı. Benim kulağıma dikkat etmem lazım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim kulağım duymuyor ya. Şu kulak duymuyor ya. Bu kulağım duyması için bir cihaz takmam lazımmış. Aynen çok uğraşıyorum cihaz için. Ben uğraşmıyorum ama ben YouTuber olmaya çalışıyorum. Ama bu kulaklığı nasıl olacağını bilmiyorum. Ama ben biraz kulağa sanki çıkamıyorum çünkü kulağım çok utanıyor. Ama bir tek sorun kulağı acıtmamak ve kulağı korumak ve kulağı bir yerlere çarpmamak. Çarparsam kulağım çok utanıyor. Ameliyat biraz zor geçti. Ameliyat zor geçti ama yine kötü geçmedi. Ama biraz bir şey oldu. Boğazıma boru taktılar. Böyle uyutma borusu var ya işte öyle. Ondan sonra başka uyandıktan sonra böyle uyanma bunun kokusunu boğazımda hissettim. İlaçla ağzıma gelmiş. Ameliyat bittikten sonra boğazım bir acımaya başladı. Kulağım acıdı. İşim acıdı. Şuradan iş var. Ama sadece şu iş önemli. İşi veya iple gidiyorlar herhalde. O çok yanıklı ama beni uyutmaz. Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Doktorların ameliyatları en yaptıkları en komik şeyleri. Beni ilk önce uyutmadılar. İlk önce şuradan kelebek vardı. Ameliyat bittikten sonra serum takıldım ya. Ameliyat önce doktorlar beni ameliyat etmiyorlardı ama sadece bir koluma kelebek vardı. Kelebeğin üstüne bir makine taktılar. Makine çok acıtmamıştı. İşte ondan sonra doktorların benim yanımda şarkı söylemesi ve dans etmesi.
Aa, bu çok ayıp valla. Doktorların yanına benim doktorlar yanımda dans ediyor. Ne alaka? Ve şarkı söylüyorlar. Ama benim kolumda ilaç olduğu için o yüzden ben dans etmedim. Dans etmem ama. Sizin için videolarda dans ediyorum zaten. Başka bir şey yaptığım yok. Bakın arkadaşlar, ben videoları sizin için uğraşıyorum ve yıla girmeye çalışıyorum. <laughs> Giremiyorum. Ama her şeyi sizi güldürmek için komik videolar atıyorum ama hiçbirine gülmüyorsunuz. Biraz komik değil ama bana çok komik geliyor videolar, ne yapabilirim? Sanki ameliyata girerken makyaj yapmışım gibi oldu. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Hemen yapıp geliyorum. Evet, işimi yaptım, tamam. Bitti. Bunu biraz kendim geliyor. Aha, bitmiş mi? Elim kremli yapmış. Ya.
Oldu sanki. <laughs> Lan işte ve ameliyatla ama acımadı. Aha! Bir yana iyileştim, ondan sonra oldu. Arkadaşlar düşme videosunu yapayım mı? 3. Şimdi gerçek düşüşümü. Ama boynun üşümüş. Boynum. Birinci videoda bunu yapmışım, şimdi bu ikinci videonun ikincisini yaptım. Olur. Ne yapayım? Hemen bunları dikkat etmiyorum ya.
Ay. Kirpik boyam. Oh.